Cahide Kahve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllar önce örmüş olduğum dantelimin şemasıyla merhaba demek istedim. Belki bu örneği defalarca gördünüz, belki de ilk defa karşınıza çıktı. Açıkçası bu örneği ilk dizayn eden benim. Bu örnek nasıl karşınıza çıktı diye soracak olursanız, görselde gördüğünüz kadar sol tarafa baktığınızda sağ tarafının hemen hemen aynısı olacak şekilde örülmüş bir dantel olarak karşıma çıktı. Ben yıllardır dantel üzerine birçok sitelerde araştırma yapıyorum. Hemen devamında bu örneğin şeması, yani bu görmüş olduğunuz görseller karşıma çıktı. Bu örülmüş olarak aslında bir masa örtüsü olarak görselini gördüm. Ben biraz daha değiştirmek anlamında bu örneği pike takımına uygulamanın nasıl olacağı konusunda düşüncelere kapıldım. Sayılarını saydım, kendi örmüş olduğum sayılarda en olarak ne kadar geniş olacak, yani bir perde örneği mi, masa olarak örülmüş ama pikede nasıl durulacak, bütün bu sorular için araştırmalar yaptım. Sonra kanaat getirdim ve pike danteli örmeye başladım. Yine her zaman olduğu gibi ilk olarak ben ördüğümden dolayı açıkçası danışacak, fikir alacak kimse yoktu. Benim için referans şu gördüğünüz dolu ve boş kareleri sayarak, yani şu bölümü yukarı doğru saydığımda şu bölümle şu bölüm arasında, hemen devamında en geniş olan bölüm şurası görüyorsunuz. Şu bölümle şu bölüm arasında sayıları saydım. Elimde olan rakamlarla sonrasında o ara sipariş üzerine örmüş olduğum dantellerimdeki karelere baktım. Dar olan mesafenin ne kadar olduğunu, en geniş olan mesafenin ne kadar olduğu konusunda bir fikre vardım. Ve dedim ki bundan çok şık bir pike takımı olur.
Sadece referansım buydu yani. Siz de zaten eğer bu örneğe başlayacak olursanız size tavsiyem kendi örmüş olduğunuz dantelde dar olan ve geniş olan bölümün ne kadar genişlikte ve ne kadar alan olarak dar olduğunu hesaplayabilirsiniz. Yani bana soruyorsunuz en olarak en geniş yer kaç santim oldu? Burası kaç santim oldu? Uzunluk olarak kaç santim oldu? İnanın bunlar afaki şeyler. Yani sizin kendi el işinizle benim el işim çok farklı. Benim çekmiş olduğum 3 zincirle sizin 3 zinciriniz çok farklı. Neden? Çünkü ben birçok araştırmalar yaptığımda aynı zamanda şemanın dışında sizlerin örmüş olduğunuz danteller de karşıma çıkıyor. Yani bu konuda eğer başkalarının referans alırsanız rakam olarak, ölçü olarak inanın yanılırsınız. Benim dediğim gibi pike dantel olarak örmeye karar verdikten sonra açıkçası bunu ben bir müşterime ördüm. Hem kendisi acemiydi hem ben acemiydim. Ama inanın her örnekte olduğu gibi bu örneği de çok severek, heyecanla ve özenerek ördüm. Kesinlikle zaten yaptığım işlerde hata söz konusu değil. Bundan emin olabilirsiniz. Kendisi de çok beğendi ilk müşterim. Ben de zaten içime sinen bir çalışma oldu. Devamında zaten sayısını hatırlayamayacağım kadar sipariş aldım. Açıkçası bu örnekle ilgili hem 50 no hem 60 no, hem 3 zincir hem 4 zincir. Yani bu konuda, yani bu dantel olarak daha doğrusu birçok tecrübeye edinmiş oldum. Bunları da sizlere birebir sorularda cevaplamaya çalıştım. Bu örneği hala daha örmek konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Cesaret edemediklerini, yani nereden başlayacağım, nasıl bitecek, aralarını nasıl yapmalıyım ve birçok sorularla karşı karşıya kaldım. Ben de düşündüm. Örmüş olduğum bu pike dantelimin hem resim olarak hem de video olarak görsellerini sizlerle paylaşmak istedim. Ama öncesinde böyle bir açıklama mahiyetinde olacak bir video paylaşmak istedim. Şimdi başlangıç olarak gelelim. Sonrasında ara bölüm olarak sizler de belki görmüşsünüzdür. Birçok kez farklı şeyler denedim. Şimdi başlangıç olarak ben ilk bu danteli başladığımda şu çiçek motifini görüyorsunuz.
Zaten koyu çizilmiş halde olan bölümler benim örmüş olduğum bölüm. Şunu dikkate almamak şartıyla. Sonrasında zaten ben acaba yukarı doğru devam etsem nasıl olur diye düşündüğümde görsel olarak hoş durmayacağını düşündüğüm için sadece şu görmüş olduğunuz şu ve şu bölümü iptal olarak düşünün. İlk ben bu örneğe başladığımda şu bölümden başladım. Yani şu yukarıdan aşağı doğru geldiğiniz zaman şu bölüm başladım. Ve şu dışa çıkan olan bölümleri çiçeğimizin kenarında olan bölümlerde olmak şartıyla sonrasında tamamladım. Güzel bir çalışma oldu. Açıkçası ilk benim başlangıç noktam buydu. Yani tekrar sizlere anlatayım. Şu çiçeğimizin şu bölümlerini, yani şu çıkıntı olan bölümlerini sonrasında örmek kaydıyla hemen şu bölümden başladım. Hemen şu çıkıntı olan bölümde, yani bu çiçeklerimizin şu çıkıntı olan yerleri sonrasında örmek kaydıyla sağa doğru örneğimi devam ettim. Yani şöyle hafifçe döndürdüğüm zaman şöyle baktım. Zaten danteli şu şekilde ördüm. Gördüğünüz gibi şu bölümlerim, yani şu bölümlerimi sonradan ördüm çiçeğimde. O şekilde devam ettim. Sonrasında tekrar düşündüm. Dedim ki daha farklı nasıl örebilirim? Bu sefer ikinci alternatif olarak şu çiçeğimin dışarıda bıraktım. Zaten şu yukarı doğru gittiğinizde bakın şu şekilde şu gördüğünüz boş karelerimiz var ya arkadaşlar. Şu boş kare dolu kare olarak şöyle aşağı doğru geldiğiniz zaman zaten çiçeğimizin şu bölümlerini sonradan öreceksiniz. Onu da dikkatten kaçınmasın.
Bu çıkıntı olan bölümleri ona göre ayarlıyorum. Yani böyle geldiğim zaman bu sefer şu bölümleri örüyorum tekrar. Ama en sonunda şu bölümleri zaten sonradan da örebiliyorsunuz. Bir diğer alternatif olarak düşündüğümde şu bölümden başladım. Şu şekilde başladım. Hemen buradan başladım ama sonrasında şurayı ördüm. Yani şu şekilde şuradan başladığımda şuradan aşağı doğru ördüm. Bakın en mantıklısı, yani benim için en görsel olarak hoş duran bölüm bu oldu. Şuradan başladım. Şuradan başladım. Aşağıya doğru ördüm. Bir de örnekte <clears throat> baktığınız zaman örüldükten sonra sonradan ilave yapılmadığını da dikkat etmek lazım. Yani biz örüyoruz ama görselde nasıl duracak? Ama benim en son çalışmalarım dediğim gibi şu bölümden aşağıya doğru ördüm. Sonrasında yukarı doğru ördüm. Şimdi ben buradan yukarı doğru ördüğüm zaman bu sefer elim benim ister istemez değişebilir. Yani belki sizde de olabilir ama şimdi bu şekilde yukarı doğru örmemin mantıklı olmadığını düşündüm. Hemen şuradan başladım. Aşağıya bölümü ördüm ve burayı tamamladım. İpimi kopardıktan sonra tekrar başlangıç noktamdan bu sefer yukarı doğru ördüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi teknik olarak 50 no iple 3 zincir çekerek 2 tığ üstü 3'te çıkararak ördüm. 60 no'la ise 4 zincir çektim. 2 tığ üstü 4'te çıkararak ördüm. Ama bana kalırsa 60 no iple 4 zincir çekip 2 tığ üstü 4'te çıkardığınızda bir de şu gördüğünüz şu dolgularımızın sayısını bir tane arttırdığımızda inanın çok çok güzel durdu. Yani ben size söylüyorum, her iki ipi de, yani 50 no 60 no ipi de kullandım. Aynı zamanda 3 zincir 4 zincir olarak her iki tekniği de denedim ve defalarca ördüm bunu arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Zaten internet sitelerinde de karşınıza çıkmıştır ve ben ördüğüm dantelleri de paylaştım.
Yani bana soracak olursanız çok şık bir örnek sonuçta, hem de aynı zamanda dantelde de güzel dursun diyorsanız ben 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkararak artı dolgularımda, yani trabzanlarımda da şu gördüğünüz bir dolu kare olan bölümlerde de bir tane arttırdığınızda inanın gerçekten çok şık durdu. Şu gördüğünüz kelebek olarak adlandırdığımız bölüm ise şunlar, ben bunları kelebek olarak adlandırıyorum. Şimdi bunların şu gördüğünüz bölümde 9 tane zincir çektim. Şu bölümde de hemen şöyle ben döndürerek sizlere anlatayım. Evet. <clears throat> Şimdi şu bölümde şu bölümü 5 tane zincir çektim. Tığımı battım. Sonrasında yine 5 tane zincir çekerek 2 tığ üstü, örgü tekniğime göre 3 zincir de çektim veya 4 zincir de çektim. Yani 3 zincirli olarak 4 zincirli olarak bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Ama şu üstündeki bölümde de 9 tane zincir çektim. Zaten görselde de görmüşsünüzdür. Herhangi bir örnekte sağa sola kayma diye bir şey söz konusu olmadı. Ama siz de dediğim gibi bu bölümleri örerken kendinize uygun olan zincir çekimini yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde dantelinize devam edersiniz. Burada da şu arttırmaları görüyorsunuz ya. Şu arttırmalarda da siz şunu yapın mesela, ben kendimce farklı bir şekilde zincir çektim. Şimdi siz bunu 3 tane zincir çekiyorsanız burada kaç tane kare varsa onu 3 ile çarpın. 4 zincir olarak eğer örüyorsanız bunu bu sefer 4 zincirle çarpın. Ama her zaman için 3-4 tane fazladan zincir çekin. Belki de 6 tane de olabilir, yani 5-6 tane de olabilir. Nedene gelecek olursak siz bu 3 tane zinciri buraya çok rahat oturtturabilirsiniz ama dışarı çıkma konusunda. Ama aynı zamanda da bu bizim kenar bölümümüz var. Şimdi bunun da kare olması için biraz fazla zincire ihtiyacımız olduğu için sayınızda her zaman için 3, 4, 5 tane fazla zincir çekin. Arttırmalarınızı ona göre şu bölümde olan yeri dizayn edersiniz. Tığ olarak hem 50 no hem de 60 no ipte 22 no tığ kullandım. Hiçbir şekilde örneğimde herhangi bir bolluk veya kasma, sıkı olması bakımından hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten genelde 22 no tığla örüyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi yine şu şekilde dantelimize baktığımızda geniş açılı olarak Arttırmalarımızı görüyorsunuz. Ben bu boş kare uçundaki boş kareleri de ilave etmiştim zaten. Daha hoş durduğunu düşündüm. Fakat size tavsiyem şu dışarıda gördüğünüz boş kareleri fazla büyük yapmayın. Bizim için ön plana çıkması gereken dantelin görselliği. Onlar biraz yani dantelin kıvrılmaması bakımından, yani görüntü olarak biraz çerçeve olması bakımından hoş duracağından dolayı ben bu şemada olan boş kareleri de dantelime yansıttım. Kenar olarak bu şekilde başladım. Ara olarak da şimdi bu örneğe başladığınızda hemen diğer şemaya geleyim. Bu şemayı da orta bölümünü ördükten sonra zaten devamın oluyor. Yani kenarı yaptık, devam ettik. Hemen orta bölümde burasını örüyoruz. Tekrar <clears throat> ben bunu nasıl döneceğim diye düşündüğünüz zaman bu sefer tekrar bu şekilde zaten kapanması da şu şemada da göstereyim. Evet. Hemen bu gördüğünüz bölüm zaten bizim şu bölüm oluyor. Şu bölüm oluyor. Şu bölüm oluyor. Hemen tekrar geri dönüyorsunuz. Ben farklı şekilde dizayn ettim. Hem bu örneği tekrar geri dönüp bu bölümü ortaya da yerleştirdim. Yani bunu tamamladıktan sonra hemen şuradan tekrar örneğe başladım. Bunu iki tane farklı bölümde de örebilirsiniz. Yani iki tane örneği örüp de şu ortada birleştirerek de sık iğne kenarlarını yürüterek de görsel olarak hoş durdu. Aynı zamanda sadece yine şu üstteki şemama gelecek olursak şu orta bölüm olarak, yani ekranda gördüğünüz şekilde bu şekilde de örerek ortasını tamamladım. Bu şekilde de çok hoş durdu. Yani ara bölüm olarak size kalmış bir durum. Yine benim aklıma gelmeyen, sizlerin merak ettiği soru görüşler olursa yorum kısmından ulaşırsanız memnun olurum. Dediğim gibi 3 zincirde çektim. 50 no iple de ördüm. 60 no iple de ördüm. 4 no 4 zincirle de dantelimi ördüm. Tığ olarak sabit tığım 22 no tığla ördüm.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama dediğim gibi hem sizlere video olarak hem de resim olarak görsellerini paylaştım. Eminim sizin için çok iyi bir referans olacaktır. Ayrıca çok çok değişik yine örneklerim var. Onları da örüyorum. Ördükçe zaten kanalımda paylaşıyorum. Evet, dilerseniz şimdi hem görsel hem de videomuza geçelim.